Evet, yeni bir PHP dersiyle beraberiz. En son derslerimizde matematiksel işlemleri yapmıştık. Şimdi bugün koşul yapılarını göreceğiz PHP'de. Sublime Text'i açıyorum. Visual Studio Code da kullanabiliriz ama Sublime Text ile başlamışız. Devam edelim. Geçen hafta yaptığımız dersler bunlardı. Kaldığımız konular. Bunları kapatalım. Yeni bir sayfa açıp kaydediyorum PHP Bootstrap kursu içerisine. Adına da diyorum ki koşul yapıları. Şöyle başa döneyim. Kaçıncı ders bu? 8. ders. Bu şekilde koşul yapıları PHP olarak kaydediyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bir koşul doğruysa true bloğundaki kodlar çalışır. Yanlışsa else bloğundaki kodlar çalışır. Yani doğruysa if içerisinde, değilse else içerisindeki kodlar çalışabilir. Bunu biz birçok yerde kullanıyoruz. Yani e-ticaret sitesindeki stok kontrolünde mesela stok sıfırdan büyükse ürün sepete eklenebilir gibi. Stok sıfıra eşitse ürün yok, satış yapılamaz gibi arkadaşlar. Ve bu koşul if koşul yapılarında karşılaştırma ve mantıksal operatörler çok sıklıkla kullanılıyor. Biz bugün bunları uygulamalar yaparak ele alacağız. Başlayalım. Şimdi küçük bir örnekle başlayalım. PHP etiketlerimi açıyorum öncelikle. PHP tagimi yazdım. Bir koşul doğruysa, yani true'ysa belirli kodlar çalışır dedim. Çok basit anlamda mesela şimdi şöyle yapalım. Dolar diye tanımlanıyordu PHP'de değişkenler, hatırlıyorsunuz. Dolar yaş eşittir 20 diyelim. Sonra if bloğunu açıp şöyle burada dolar yaş büyük eşit 18 ise, yani şimdi bakın şurası true dönerse yaş değişkeni 18'e eşit ve 18'den büyükse şurası çalışacak anlamında. Burası çalışırsa ne diyeceğim ben burada şimdi? Echo içerisinde ehliyet alabilirsiniz diyeceğim. Ehliyet alabilirsiniz diyeceğim. Evet. Bunu kaydettikten sonra tarayıcıya gelerek şöyle localhost'u çağıracağım. Sunucumu açmıştım zaten. PHP Bootstrap kursuna girip koşul yapılarına tıkladığımda burada bir hata var. Önce onu düzeltelim.
Evet, komut satırı noktalı virgülle sonlanır. Python'dan çıktığımız için öyle kaldı. Bakın şimdi yenilediğim zaman ehliyet alabilirsiniz diyor. Çünkü neden? Burada arkadaşlar şurada yaş değişkeni içerisindeki değer 20. 18'e eşit ya da büyükse dediği için buradaki kod bloğu çalışıyor. Evet, bu şekilde PHP ile if'i bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Yani bunu bir de stokla çoğaltalım bu örneği. Şöyle echo deyip burayı bir sonlandırayım ben. Peki dolar stok eşittir 45 olarak bir değişken tanımlaması yaptım ve ilk değer atamasını gerçekleştirdim. If statement, yani if durumun şart yapısını kurduktan sonra burada ben dolar stok büyük eşit 0 ise ancak o zaman ürün sepete eklenebilir diyebilirim mesela. Echo ürün sepete eklenebilir diyebilirim. Evet, bu da farklı bir örnek bizim için arkadaşlar. Bakın sayfa yeniledim. Yine bir yazım hatası yaptık.
Yine nokta.
Evet, Python alışkanlığı diyelim. Biraz sonra temelli burada olurum ben. Şöyle yapalım. Bakın ehliyet alabilirsiniz. Ürün sepete eklenebilir. Burada bir alt satıra geçmesi için şuraya nokta koyup HTML BR etiketini de burada birleştirebilirim arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım düzenli olması için. Şundan şöyle alayım ben. Şurayı da koyayım. Peki. Evet. Ürün sepeti eklenebilir. Şimdi arkadaşlar burada şu gördüğünüz arkadaşlara biz diyoruz ki PHP operatörleri, yani bu eşitliği sorgulayabiliriz. Eşit değil mi, büyük mü, küçük mü ve veya gibi birçok durum sorgulanabilir. Bunları sorgulamaya devam ediyorum. Ve dersin bütünlüğü açısından buradaki satırı alıp buraya yapıştırıp bir alt satıra geçmesini sağlıyorum. Yani anlamsal bir bütünlük olması için. Şimdi gelin bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Dolar kullanıcı adı diye bir değişken tanımladım. Değişkenin içeriğinde de kullanıcı Osman dedim. Yani öyle bir isim. Ya da sadece kullanıcı dedim. Her neyse. Sonra dolar şifre eşittir 1, 2, 3, 4 dedim. Evet. Şimdi bir Oturum açma işlemi için ne olması lazım? Girilen kullanıcı adı ve şifrenin aynı zamanda eşit olması lazım. Yani şunu demek istiyorum. Kullanıcı adı ve şifre doğruysa ancak oturum açılır. Hiç siz gördünüz mü? Kullanıcı adı veya şifre doğruysa diye. Öyle olmaz. Yani ben şimdi burada Emirhan ve Mustafa kalksın ayağa desem ikisi ayağa kalkar. Emirhan veya Mustafa ayağa kalksın desem herhangi birisi kalksa da benim şartım gerçekleşir. O zaman ben burada şöyle diyebilir miyim? If dedikten sonra bakınız şimdi. Bunu şöyle modelleyeyim ben. Bu şifre olarak kalsın. Bu da neyse şöyle yapalım şimdi. Dolar kullanıcı adı eşit mi neye? Kullanıcıya. Ve and işlemiyle ve dolar şifre eşit mi neye? Bu sefer de şifreye. Şimdi burada bir de şöyle bir değişken tanımlamam lazım. Bu senaryoyu modellemem için. Dolar girilen kullanıcı adı eşittir test diyelim. Bir de dolar girilen şifre eşittir 1 2 3 diyeyim. Şimdi ne olması lazım? Kullanıcı adının girilen kullanıcı adının düzeltiyorum. Şurada girilen kullanıcı adının kullanıcı eşit mi? Girilen şifrenin de şifre değerine eşit mi olduğunu test etmem lazım. O halde ne yapacağım ben buraya? Kullanıcı adı diyeceğim. Buraya da şifre diyeceğim. Bu durumda şunu test etmiş oluyorum ben. Girilen kullanıcı adı testi tutuyor. Dolar kullanıcı adı kullanıcıyı tutuyor. Bunlar eşit mi diye soruyorum ve girilen şifreyle şifre de eşitse eğer o zaman ne diyeceğim ben? Giriş başarılı, oturum açıldı. Echo giriş başarılı, oturum açıldı diyeceğim mesela. İşte bu şekilde operatörlerle ancak kontrol yapıları birlikte bir anlam kazanıyor kıymetli arkadaşlar diyelim. Tamam mı? Şimdi bakın şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey yazmıyor bununla ilgili. Neden? Çünkü şifreler ya da değerler birbirine eşit değil. O halde oturum açıldı mesajını vermesi için ne olması lazım? Test yerine kullanıcı 123 yerine de 123 4 olması lazım ki ikisi birbirine eşit olduğunda ancak oturum açılsın mesajını versin bize. Gördüğünüz gibi giriş başarılı, oturum açıldı. Bunların da sonuna BR koyarsak iyi olacak arkadaşlar. Şöyle şundan alayım. Ekolar nerede? Heh, şurada var bir tane. Buraya koyalım. Bir de şuraya koyalım. Evet. Şimdi bunlar doğruysa çalışan durumlar. Bir de yanlışsa, yani else durumu var bunun. Ona göz atalım arkadaşlar. Gelin bakalım birlikte. Nasıl yapıyoruz bu işi? Bakın şimdi. Bakın şimdi. Sektörel bir örnek verelim buna. Mesela diyelim ki dolar kullanıcı giriş eşittir true mu diyelim. Yani bool değeri olarak true atalım buna. If diyelim. Kullanıcı giriş diyelim buraya. Yani true zaten otomatik olarak. Bu durumda ne diyecek? Buraya echo hoş geldiniz ya da oturum açıldı. Oturum açıldı. BR'leri unutmayalım şöyle. Karışmasın. Şimdi else diyelim. Eğer doğru değilse bakın bunu şimdi yukarıdan başladım yavaş yavaş gelmeye. Şimdi de if değilse şunu yap anlamında söylüyorum. Echo işte giriş bilgileri hatalı, lütfen oturum açınız desem, bakın ne kadar güzel çalışacak arkadaşlar. Diyor bakın. Gördünüz mü? Şöyle yapayım ben bunu. Şöyle yapayım. Bu kursu da kodları da buraya alayım. Sağ olun. Şimdi kıymetli gençler bakın. Şunu kullanıcı giriş yapacaktım. Kusura bakmayın. Kullanıcı adı yapmışız yanlışlıkla. Karışmasın birbirine. Oturum açıldı. Mantıklı. Peki ben burayı false yaparsam o zaman, yani false yaptığım zaman ne oluyor? Buradaki durum, yani condition sağlanmamış oluyor. O zaman ne diyecek bakın? Giriş bilgileri hatalı. Lütfen oturum açınız diyecek. İşte Birden fazla koşulu biz düzeltiyorum. Bir koşulun doğru ve yanlış olma durumunu bu şekilde test edebiliyoruz. Şöyle bir zamana bakalım. 12 dakika olmuş. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Birden fazla koşulun kontrol edilmesi için ise diyelim. Şunu alayım ben şöyle bakın. Bu arada View Word kapatalım. Heh, çok güzel oldu. Şunu alayım. Buraya gelelim. Yapıştırayım şunu. Şunu da şöyle çekeyim. Çok güzel oldu. Bakın şimdi arkadaşlar. Birden fazla koşulun kontrol edilmesini sağlamak için ise if, else if, else if, else gibi blokları kullanabiliriz. Tamam mı? Burada nasıl yapıyoruz şimdi mesela? Dolar, bu örneği de yapayım. Küçük bir ara vereceğim. Dolar sıcaklık eşittir 30 diyelim. Şimdi sıcaklık değişkenine 30 değerini aktardım ben. Şimdi if ile kontrol ediyorum. If dolar, bakın hep operatörlerle çalışıyorum. Sıcaklık küçükse 15'ten. Ha. Şimdi dolar küçükse 15'ten ne olacak? Echo. Evet. Soğuk hava. Ops. Şunu alayım. BR'nin alt satıra geçtiğini biliyorsunuz artık. Echo soğuk hava. Şimdi arkadaşlar ben burada şöyle bir yapı kursam şimdi. Else desem, şunu yapıştırsam else if yani. Sıcaklık 25'ten küçükse diye sorgulasam. 25'ten küçükse o zaman ılık hava diyecek bana. Sonra mesela ben desem ki yani 15'ten küçükse soğuk hava. 25'ten küçükse 15 ile arasındaysa demek istiyor. Ilık hava. Bunlar değilse o zaman abi bu hava kesin 25'ten büyük. Öyle olduğunda ne olacak burası? Echo sıcak hava olacak. Bakın burada da birden çok şart olduğu zaman nasıl davranış gösteriyor şart yapıları, bunu anlamış olduk. 30'da dursun şimdi. Geliyorum buraya, yeniledim. Sıcak hava diyor. Neden sıcak hava? Çünkü sıcaklık 30 derece. Gelip burayı çalıştırıyor. Ben bunu 0 derece yaptığımda ne olacak? Bakın soğuk hava. Ben bunu mesela 19 derece yaptığımda ne olacak? Bakın ılık hava. Yani buradan da anlayacağımız gibi arkadaşlar birden fazla koşulun kontrolünü if else if bloklarıyla yaparız. Buradaki else if'in bu arada sayısının pek önemi yok. Hiç önemi yok. Yani bunu yazabilirsiniz oldukça. Daha sektörel bir örnek vermek gerekirse bunu mesela sipariş durum kontrolü yapılabilir bununla. Mesela sipariş durumları hazırlanır, işte kargoda verilir, teslim edilir gibi örneklerde yapılabilir burada bununla ilgili. Şimdi burada bırakalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyelim.